Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine çok güzel çeyizlik bir örnek çalışacağız. Ben şöyle Alize Angora Gold'la çalıştım. Ee, bu şekilde şahane bir örneğimiz var. Gelin yeleği, çeyizlik yelek, bohçalara, her türlü örgüde, bebek örgülerinde bile çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle kabarık kabarık çok güzel bir ajurlu örnek. Arkası da bu şekilde. Örneğimiz çok güzel. Umarım severek örersiniz. Ben normal lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimiz on. on ve onun katları şeklinde ilerliyor. Ben şimdi size iki tane model üstünden anlatım yapacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden çalışmamıza başlayalım. Bunu kenara kaldıralım. Ben şöyle bir miktar ilmek attım. Hemen tersinden bir sıra e, haroşa ördüm. Ve şimdi model kurulumuna başlayalım. Kenar için iki tane ilmek koydum. Onları hemen örüyorum. Ve üç tane ters öreceğiz. Ve şimdi üç tane ilmeği şöyle birazcık gevşetelim. Soldan sağa doğru batarak bu şekilde ilmek çıkartıyoruz. Bu ilk sıra tabi zorlayacak birazcık. Evet, bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum. Tekrar aynı ilmeklerin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. üç ilmek kestik, üç ilmek çıkarttık. yedi tane ters örüyoruz. dört, beş, altı ve yedi. Tekrar üç tane ilmekten ilmek çıkartacağız. Birazcık gevşeteyim şunları, rahat batabilmek için. Evet. üç ilmekten batıyoruz ve Bir ilmek çıkarttım, bir tane doluyorum ve tekrar bir ilmek daha ördüm ve üç tane ilmek çıkarttım ve üç tane ters örüyoruz. İkisi de kenar ilmeğim. Arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz şekliyle öreceğiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu da kenar ilmeğim. Şimdi ön yüzde ters olan arkada üç tane düzüm var. Bunları ters olarak öreceğim. üç çıkarttığımız ilmek, tekrar yedi tane düz, çıkarttığımız ilmekler üç tane, bunları ters örüyorum. üç tane düzüm, ön yüzde ters olan ve iki tane de kenar ilmeğim. Ön yüzümüze geldik. Kenar ilmeklerimi hemen öreyim. Evet, üç tane ters örmüştük. Bu sefer iki tane ters örüyoruz. Şu üç tane düzün ilkini şöyle yönünü değiştiriyorum ve sağ yatık bir şekilde ilmeğimi kesiyorum. Bir tane doluyorum, bir örüyorum, tekrar doluyorum. Bu düz ilmeği ve arkasındaki tersi sola doğru kesiyorum. Arada beş tane ters örüyoruz. üç, dört, beş. Bu düz ilmeğin yönünü değiştireceğim şimdi. Evet ve şöyle sol sağa doğru yatık kesiyoruz. Bir doluyorum. Ortadaki düzü örüyorum. Tekrar doluyorum. Sol taraftakini arkasındaki tersi de alarak sola doğru kesiyorum.
Ve iki tane tersim kalmış oldu. İki tane de kenar ilmeğim. Kenar ilmeklerimi örüyorum hemen. İlmekleri burada gördüğümüz şekliyle örüyoruz. Doladıklarımızı da ters örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters bir şekilde. İki tane düzümüz kalmış oluyor. Ön yüzde ters. Bu iki tanesi de kenar ilmeğim. Evet, kenar ilmeklerini örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Düzgün durabilmesi için. Kestim. Bir doluyorum. Bir, iki, üç tane örüyorum. Bir doluyorum. Bu düz ilmeği ve arkasındaki ters alarak sola doğru kesiyorum. Bir, iki, üç ters örüyoruz. Düz ilmeğin yönünü değiştiriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Doluyorum bir tane. Bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Düz ilmeğim ve arkasındaki tersi kesiyorum. Bir tane ters ilmek kalmış oldu modele ait. İki tanesi kenar ilmeği. Arka yüzde yine tüm ilmekleri gördüğümüz şekliyle örüyoruz. Doladıklarımızı da ters. Arada üç tane düz. Yine modele ait ilmekler ters. Bir tane ters önde kalan. Burada düz. Yine kenar ilmeklerim iki tane.
Tekrar ön yüzündeyiz. Bakın model çıktı bile, çok kolay ve çok hızlı ilerliyor. Ve zevkli bir modelde. Kenar ilmeklerimi ördüm. Bir tane tersim kalmıştı. Bu düz ilmeğin yönünü yine düzeltiyorum. Ve kesiyorum. Bir doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu düz, düz ile arkasındaki tersi sola doğru kesiyorum. Arada bir tane tersimiz kalıyor artık. yedi tane ile başlamıştık. Bir tane kaldı. Diğer düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum gene. Doluyorum. Aradaki ilmekleri düz örüyorum. Bu taraftaki düzgün, o yüzden çevirmeme gerek yok. Hemen kesiyorum. Ve kenar ilmeklerim. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz kaçmış. Arada bir tane düz kaldı. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Ve ilk modelimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok da çabuk ilerleyen bir model. Şimdi ikinci kez model kurulumunu birlikte yapalım. Hep aynı şekilde tekrar edecek. Kenar ilmeklerim iki tane. Akabinde bir, iki, üç tane ters. Tam şu ortadaki üç ilmeği birazcık gevşeteyim şunları. Şu şekilde soldan sağa doğru üçüne birlikte giriyoruz.
Şimdi içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir kere doluyorum, tekrar batıyorum ve bir ilmek daha örerek çıkartıyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Şimdi bu araya yedi tane ters öreceğiz gene. Yine şu ortadaki üçlüye geldik. Yine aynı şekilde şöyle birazcık gevşetip hemen buradan batıyoruz üçüne birlikte ve bir tane ilmek örerek çıkartıyorum. Bir doluyorum. Tekrar arasından batıp bir ilmek daha örerek çıkartıyorum. Ve terslerimi örüyorum. iki, üç tane. Bu ikisi de kenar ilmeği. Evet, bu şekilde örnek kurulumu devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.